Arkadaşlar e, bugün bugün e, Minecraft'tayız ve Minecraft serüvenleri videomuzu e, Minecraft serüvenlerinin ilk videosu. Tabii ki de kanalımıza da bu değil, şaka yapıyorum. E, biz Serdar Şahin Kartal videosu. İlk video, ilk videomu gördünüz. E, bu arada, bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Burası Kartal Köyü. Biliyorum e, daha tam iyi gözükmüyor. Daha tamiratta. Ancak şu evi yanlış mı yaptılar acaba? Kapısı bu tarafta. Neyse şuradan geçeyim. Arkadaşlar e, Serdar abim bayağı bir köy, e, ev yapmış. Kaç tane ev var burada? altı tane ev var. Şöyle bir bakayım ben. Bu ne lan? Bu arada Serdar abim hem de muhtar. Arkadaşlar ben kendi evimi göstereyim size. İşte burası benim evim. Kendime sandık yaptım. Bu da benim eşyalarım. Şunları da koyacağım. Ee, arkadaşlar Ram, hepinizin Ramazan bayramınızı kutluyorum. Biliyorsunuz yarın veya öbür gün Ramazan bayramı. Ee, arkadaşlar Ramazan bayramında oruç tutan herkesin orucunu Allah kabul eylesin. Ee, ve e, arkadaşlar bir de e, bundan sonra yorum atan her ilk on kişiye e, kalp atacağız. Yani bunu bilmenizi isterim. E, bu arada ben kendimi tanıtmadım. Tanıtmadım. Ben kendimi tanıtmadım. Neyse. Tanıtmadım yine söylüyorum. Benim adım Şahin. Geçen videoda Serdar abim yapmıştı. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi uyuyacağım. Uyuyacağız. Yarın ise ilk olarak uyuyalım. Yarın ne yapacağımızı söyleyeyim. Ee, şimdi uyuyacağım. Uyu. Uyusana uyu. Uyusana. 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 Uyumuyor. Neden uyumuyor? Bana ne oluyor? Gidemiyorum. Bana bir şey oldu. Bırakın beni. Bırakın.